Arkadaşlar merhaba. Bugün buradayız. Hercümerc videolarını daha çok burada çekmeye çalışacağız. Burası kışı zor atlatmış. Ondan dolayı birazcık dağınık durumda. İnşallah toparlayınca çok daha rahat bir şekilde videolarımızı burada çekeceğiz. Peki biz hercümerc başlıklı çektiğimiz bu videolarda ne anlatıyoruz? Önceki videoda bunu sadece açıklama kısmında birazcık değinmiştik. İnşallah şimdi tekrardan bir sözlü olarak değinmiş olalım. Her insanın bir hayat görüşü olması gerekir. Nasıl ki insanlar okula gider, yani bir eğitim alır, iş bulur, evlenir. Bunlar hayatın içerisinde insanların genel olarak yaptığı şeyler olsa da bunları yapmayanı, yani istisnası vardır. Ama hayat görüşü olmayan bir insan olamaz. Her insan muhakkak bir hayat görüşüne sahiptir. Bu bir binanın temeli gibidir. O binanın temelini o hayat görüşü üzerinden atar ve ondan sonrasında katları ona uyumlu bir şekilde inşa etmeye başlar. Bu hayat görüşü bir ideoloji olabilir ki ideoloji genelde bir insana, bir şahsa nispet edilir veya bir din de olabilir. Kişi buradaki seçimini toplumun birazcık da etkisiyle veya kendi şahsi iradesiyle oradaki seçimini gerçekleştirip bir hayat görüşüne tutunup o şekilde hayatta bir yola çıkar. Biz de doğru hayat görüşü nedir sorusuna cevap verebilmek için bu videoları çekiyoruz. Bunun ilk başında yaptığımız, ilk çektiğimiz video Allah'ı bulma sanatıydı. Allah'ı bulma sanatı ateizmi nehyeden bir video mahiyetindeydi. Yani bir yaratıcının olduğunu ve doğru hayat görüşüne sahip olmak için o yaratıcının kanunlarına uymak gerektiğini gösterdik. Çünkü bir yaratıcı varsa başka herhangi bir ideolojiye laf düşmez. Çünkü yaratan kişinin kanun koyması beklenir. Birinci videoda değindiğimiz buydu. İkinci videoda aslında yaratıcıyı bulduktan sonra yapılması gereken şey diğer bütün dinleri tek tek elemektir ve İslamiyet'in neden doğru olduğunu anlatmaktır. Ancak bu videoyu daha sonra çekeceğiz. Ben size bir an önce İslamiyet'i anlatmak istiyorum ve aslında üçüncü videodan devam edeceğiz. Üçüncü videoda tam olarak şudur. Evet, bir yaratıcı vardır ve beni yaratmıştır. Ama neden? Beni yaratmakla ne murat etmiştir? Bu yaratıcının benden beklentileri nedir? Yani neden yaratıldık? Eğer bir kişi bu soruya cevap veremiyorsa ve kendisini İslam'a nispet ediyorsa burada kendisini bir sorgulaması gerekir. Çünkü burada büyük bir sıkıntı vardır. Hakiki ve samimi bir iman bu soruyu sormayı gerektirir. Bu soruya cevap verebilmek için de tabii ki kişinin sarılması gereken öncelikli kaynak o yaratıcının gönderdiği kitap, yani Kur'an'dır. Kur'an'ı okuyan bir kimse bu soruya Zariyat suresi 56. ayette şu şekilde cevap bulur. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları illa yalnızca liyabudun. Liyabudun kelimesindeki abd kelimesini anlamak için hemen Türkçe'ye geçen abd'dan türemiş kelimelere bir bakalım. Mesela mabet diye bir kelime var değil mi? Ne demek mabet? İbadet yapılan yer demek. Veya mabut diye bir kelime var. Ne demek? Put demek, tapılan şey demek. Aynı şekilde abide de eski heykellere verilen bir isimdir. Oradan gelir. Çünkü eski heykellere tapıldığı için abide denmiştir. Abd'dan gelir. Abd ibadet demektir. Veya geçen bir isme bakalım. Abdullah diye bir isim var. Ne demek? Allah'ın kulu demek. Demek ki abd kulluk etmek ve ibadet manalarına geliyor. Peki buradaki ibadetten, kulluktan maksat nedir? Namaz mıdır? Oruç mudur?
Değildir. Bunu kanıtlamak için de hemen Bakara suresi 30. ayete bir bakalım. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman melekler ona bir soru soruyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi, biz seni hamd ile tesbih ve takdis edip dururken sen yeryüzüne kan dökecek insanı mı halife kılacaksın diyorlar. Burada insanın kan dökeceğini bilmelerini alimler genellikle cinlerin daha önce yaratıldığını gördükleri için buna bağlamışlardır. Çünkü cinler de bir iradeye sahiptir ve o iradenin sonucu olaraktan yeryüzünde kan dökmüşlerdir. Aynı şekilde insanlar da bir iradeye sahip olacağı için melekler onların bu işi yapacağını tahmin etmişlerdir. Demek ki Allah insanı namaz kılsın, oruç tutsun ki bunlar tabii ki farzdır. Namaz ve oruçtan ibaret olsa o zaman melekler haklı olmuş olurdu. Melekler ne dediler? Ya Rabbi biz seni hamd ile tesbih ve takdis edip dururken, yani biz zaten sana namaz kılıyoruz. O zaman sen bu insanı neden yaratıyorsun diye soruyorlar aslında melekler. Allah ne diyor? Sizin bilmediğinizi elbette ben bilirim diyor. Demek ki buradaki doğru noktayı anlamak için şöyle bir soru sorabiliriz. Meleklerin yapmadığı ama insanların yaptığı bir ibadet nedir? Cihattır, savaşmaktır, tebliğdir. Melekler birbirleriyle savaşmazlar. Çünkü onlar bir iradeye sahip olmadıkları için kimisi yanlış, kimisi doğru yol tutmaz. Hepsi zaten Allah'a itaat etmişlerdir. Ama insanlar irade sahibi olacakları için kimi hak yolda, kimi de batıl yolda olacakları için savaşmamaları imkansızdır. Aynı şekilde tebliğ. Meleklerin hepsi zaten Allah'a itaat ettikleri için birbirlerine tebliğ yapma gibi bir durumları yoktur. Ama insanlar birbirlerine tebliğ yaparak onu doğru yola çağırmakla emrolunmuştur. Çünkü Allah'ın vermiş olduğu iradenin bir neticesidir. Yani buradaki yaratılış sebebini anlamak için bu iki tane mefhumun, yani cihat ve tebliğin ortak yanına bakmak gerekir. Nedir bu ikisinin ortak yanı? Allah'ın kelimesini en yüce yapmaktır. Bunu destekleyen hadisler var mıdır? Vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, siz yeryüzünde yürürken, ağaçların arasında dolaşırken Allah'ı anın ki onlar size şahit olsunlar. Yine Resulullah buyurdu ki siz yüksek yerlere çıktığınız zaman tekbir getirerek Allah'ı anın ki onlar size şahit olsunlar. Yani bu en küçük bapta bile baktığınız zaman, yani sadece cihat ve tebliğ değil, sürekli Allah'ın kelimesini kimse yokken bile, doğadayken, kendi başınıza yalnızken bile onun adını anaraktan onu yüceltmeniz ve Allah'ın kelimesini her bir noktaya nazarda en yüce yapmak bir Müslümanın zaten yaratılmasındaki en başlıca görevdir. Burada bazıları çıkıp şöyle bir şey diyebilir. Allah'ın şahitliği yetmiyor mu? Neden şahit sayımızı artırmaya çalışıyoruz da otları, ağaçları, hayvanları buna şahit getirmeye çalışıyoruz? Allah buyurdu ki siz eğer beni tek başınıza anarsanız ben de sizi tek başıma anarım, yalnız anarım. Eğer siz beni bir toplulukta anarsanız ben de sizi toplulukta anarım. Allah'ın elbette ki şahitliği yeter. Ancak kişi şahit sayısını arttırdıkça rütbesini de artırmış olur. Demek ki Allah'ı anmak, onun dinini anlatmak gereklidir. Hatta bu farz-ı kifayedir. Çünkü Ali İmran suresi 104. ayete bakarsak Allah şöyle buyurur. Vel teküm minkum ummetu yed'una ilel hayri ve ye'muruna bil maruf ve yenhevne anil münker ve ulaike humul muflihun. İçinizden hayra davet eden, iyiliği emredip kötülükten nehyeden bir topluluk bulunsun. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir.
Allah'ın görmek istediği bu. Sürekli müminleri davetkar olarak görmek istiyor. Müminleri Allah'ın dinini anlatırken ve onu anarken görmek istiyor. Aynı şekilde de kafirlerle arasını ayırmış olarak görmek istiyor. Çünkü Allah buyurdu ki Tarık Suresi 13. ayette Kur'an ayıran bir sözdür. Kur'an ayıran bir sözdür. Peki Kur'an neyi ayırır? Kur'an hakla batılı ayırır. Temizle murdar diye ayırır. Doğruyla yanlış diye ayırır. İyiyle kötü diye ayırır. Mümin ve kafir diye ayırır. Ve Allah bu ayırdıklarını birbirine karışmasını istemez. Bunların ticari ilişkileri falan bir yana bunların iç içe geçmelerini istemez. Onun için ne diyor? İyi ile kötü bir olmaz diyor. Allah bunları ayırıyor. Peki nasıl ayırıyor? Hucurat Suresi 10. ayete baktığınız zaman diyor ki innemel mü'minun ihvetun diyor. Müminler kardeştir diyor. Hemen Resulullah'ın ne dediğine bakıyoruz. El küfrü ümmetül vahide diyor. Küfür tek millettir diyor. Yani Allah bunların birbirine karışmasını istemiyor ve bunlara hak ve batıl, temiz ve murdar, iyi ve kötü, doğru ve yanlış diye ayırıyor. Allah'ın tarafında olanlarla tağutun tarafında olanlar diye ayırıyor. Ve Allah bunu Nisa 76'da diyor ki اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Yani iman edenler Allah yolunda savaşır, kafirler de tağut yolunda savaşır. Allah bunu bu şekilde ayırmıştır. Yani baldırı çıplak bazı Kemalistlerin uydurduğu gibi İslamiyet Allah'la kul arasında olması gereken ve camiye sıkışması gereken bir din değildir. Kur'an okuduğunuz zaman Allah hep çoğul seslenir. Ey iman edenler der. Ey kafirler der. Sürekli bir topluma, bir topluluğa seslenir. Eğer bu din şahsi ibadetlere, namaza, oruca bağlı bir din olsa Allah Kur'an'da parçalanmayın, birlik olun, Allah'ın ipine sımsıkı sarılın der mi? Saf suresi 4. ayette ne diyor? Allah kendi yolunda perçinlenmiş bir duvar gibi saf bağlayarak savaşanları sever diyor. Onun için tek kılınan bir namaza bir, cemaatle kılınan namaza 27 kat veriyor. Çünkü Allah Müslümanların bir olmasını ve Allah'ın kelimesini en yüce yapmak için çalışmasını ve hayatını buna adamasını istiyor ve 7/24'ünü bu şekilde tanzim etmesini istiyor. Ve temeli koyduktan sonra bütün katları çıkarken ona uyumlu, ona tutarlı olarak çıkmasını ve bu Kur'an'a, bu kitaba uyumlu olarak bunu yapmasını istiyor. Buradaki bir kişi şöyle bir şey söyleyebilir. Bu senin anlattıkların doğru, hepsini delillendirdik ama 5 farzın neresinde? Yani 5 farzın içerisinde namaz, oruç, zekat, hac, bu nerede? İşte bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın ta kendisidir. Yani tevhidi söyleyip geçmek değildir. O tevhidi hayatınızın her bir aşamasında, her bir noktasında uygulayıp ve buna şahitler edinmektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.